Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ma Minecraft değil, Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Ata Cumali ismini duymuş olabilirsiniz. Ata Cumali benim. Evet. Ben YouTube'a ilk adımlarımı yeni atıyorum. Evet arkadaşlar, bu bu videomuzda iki hesabımı da tanıtacağım size Brawl Stars'taki. Şimdi sırayla hepsine bakalım. Enderlikten azalan bunu biliyoruz. En çok kupa benim Edgar, Leon, Buzz, Frank, Shelly, Colt, El Primo, Bibi, bir de bu. En az kupam Lumi, Angelo, Oli, Belle, Gus, Pam, B, evet, Colt ve Barley. Sonraki kademeye en yakın Frank, Melody, Tick. Seviye Shelly, Colt, Daryl, Bibi, Edgar, Leon, Kenji, Frank, sonra Pearl. At, ada gerek yok. Yeni olarak. Yenilerde burama yeni bir şey gelmiş. Evet arkadaşlar. Evet.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Evet. Bir de Angelo'ya gelmiş.
Getting stomped in the swamp.
Evet. Evet, evet, evet. Sınıflandırırsak benim kaç karakter ihtiyacım var oyunu bitirmek için onu hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz karakter sonra oyunu bitirebiliyorum, evet. Ay. Benim mesela Bekle ben arkadaşımın şeyine geçeyim. Arkadaşlar mesela bak benim bu arkadaşımın yani Cenk'in yirmi bir ay doksan bir karakteri var. Oyunu bitirmesine iki karakteri kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi geldik buraya tekrardan. Buradaki paracıklarımızı alalım. Kazeyi açmak istemiyorum ya. Onu açana kadar ben buradan Mac'i açarım. Buradan Chester'ı açarım. Buradan Surge'ü açarım. Buradan Cordelius'u açarım. Buradan Kit'i açarım. Buradan Draco'yu açarım. Buradan Feng'i Mengi hepsini açarım. Bir de karakter çıksa çok iyi. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkacak ekranımıza. Bekleyin. Allah Allah, ekrana bir yazı belirdi. Ben yapmadım arkadaşlar. Hemen bu yazıyı silelim. O yazıdaki şeyi yapmayı unutmayın. Aşağıdan kanalıma abone olup ah, sonrasında da beğenmeyi, aşağıda kanala abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Şimdi hesabı tanıttık. Şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bu hesapta yarın videoda açarım diye o rastgele star hediyesini açmadım. Gelin hep beraber açalım. Hadi. Destansı hadi. Süper Ender otuz kredi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın dediği olur. Lazali, Erovni, Y B C ve ben. Bir şey çıkmıyor ya. En fazla destansı oluyor. Gizemli.
Hadi bir karakter ne olur Allah'ım, hadi bir karakter, hadi bir karakter. Ya. Ya ben de zaten Edgar'ın o şeyini sevmiyorum. En köşeleri tıklayacaktım, bitti. Evet. Evet arkadaşlar, biz okula geç kalıyoruz. Ay, uykum geldi valla. <laughs> Sabahın kaçı? Sabahın dokuzu kırk geçe. Yani ona yirmi kala ben size video yetiştirmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar ben zaten bundan sonra bir de Minecraft videosu açacağım. Atacağım. Bu hesabımda da Enderlik yirmi dört karakterim var. Enderlik'ten azalana girmiyorum. Dur bekleyin. En çok kupalım Edgar, Fang, El Primo, Shelly, Mico, Bo. Sizle hatta Mico'yu en yüksek kupalım yapacağız. O videoda gelecek. En az kupalım Brock, Rosa, Daryl, Mims, Mortis, Luke.
Hey, kiddie pool?
Bu, bu kostümü almayanlar da al.
Other way. Easy pickings.
Uykum geliyor ya. Sonraki kademeye en yakın olan. Gelin o sırada şunu yükseltek diyeceğim de ben Ali'yi yükseltmek istiyorum.
Didn't mean to follow you.
Altı elmas veremem. Sonrasında seviye. Zaten üç maksimum var. Hiper şarjlı, hiper şarjlı maksimum seviye. Onlar da şu üçü. Bakın şu üç. Şu üçü. Evet arkadaşlar, şu üç. Sonrasında da arkadaşlar onun altındaki ada girmiyorum. yedi. Bakın Rosa'ya ve Daryl'a hiç girmemişim bile.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Rosa'ya boxlayamam. Ama Daryl'ı boxlarım. Yeah, Edgar'ımda da var.
So awesome.
Sev hazım. Luke'da da var. Sınıflandırırsak da arkadaşlar beş tane tank savaşçı, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane suikastçı savaşçı. bir, iki, iki tane destek savaşçı. bir, iki, üç, dört, iki, üç tane alan kontrolcü. bir, iki, üç, dört, beş, altı yüksek hasar. Keskin nişancılarda bir. Alan etkileyicilerde iki. Gelmişken Dynamite'ı da yükseltelim. dokuz elmas mı? Yürü git. Yürü git. Yürü git. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Aşağıda kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yüzümü de yüz abonede göstereceğim. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bak aşağıdan abone olup, olup like atmayı unutmayın ha.